Merhaba arkadaşlar, Masal ve Destanlarımız dersi 2. Dönem 2. Yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, eski Türk destanlarına 3 örnek veriniz. Ben 5-6 tane söyleyeceğim, siz aklınızda kalanlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Oğuz Kağan Destanı, Bozkurt Destanı, Ergenekon Destanı, Göç Destanı ve Türeyiş Destanı. Bunlar en çok bilinen Türk destanları arkadaşlar. Siz bunlardan 3 tanesini yazabilirsiniz. İkinci soru, destanlarda yer alan milli motifler nelerdir yazınız. Destanlarımızda kahramanlık, vatan sevgisi, vatanı korumak ve savunmak, ulusal zaferler, adalet, dürüstlük, cesaret, sadakat, mitolojik figürler, tanrılar veya doğaüstü varlıklar gibi motifler vardır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü soru, destanın başlangıç bölümüdür. Bu bölümde genellikle ana karakterler tanıtılır. Arka plan hikayesi ve toplumsal bağlam sunulur. Ana karakterlerin kişilikleri, hedefleri ve çevreleri hakkında bilgi verilir. Ayrıca genellikle destanın temel sorunu veya çatışması bu bölümde ortaya çıkar. Açıklaması verilen destan bölümü hangisidir yazınız. Tabii ki Serim bölümü arkadaşlar. Cevabımız Serim bölümü. Dördüncü soru. Destanlarda yer alan değerler nelerdir? Birkaç örnek veriniz. Kahramanlık ve cesaret, adalet ve hak, sadakat ve dürüstlük, vatan sevgisi, adalet, saygı, yardımlaşma, özgürlük ve bağımsızlık, mücadele ve zafer gibi değerler vardır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. Beşinci soru. Yapma destanların konuları nelerdir yazınız. Yapma destanlar kahramanlık, macera, savaş, aşk, intikam, doğaüstü varlıklar, tanrılar ve mitolojik yaratıklar, peri ve ruhlar gibi konular işler arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. Altıncı soru. Doğal destanların özellikleri nelerdir yazınız. Doğal destanlar sözlü geleneğe dayanırlar. Zamanla değişen halk hikayeleridir. Genellikle belirli bir hikayenin sabit bir versiyonuna sahiptirler. Bir toplumun tarihi kökenlerini, mitolojisini ve kültürel değerlerini yansıtırlar. Zamanla değişebilir ve farklı anlatıcılar arasında değişiklik gösterebilirler. Cevabımızı bu şekilde yazıp sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Yapma destanların özellikleri nelerdir? Yapma destanlar yazılı gelenekle oluşturulan ve daha sonradan edebi eserler haline getirilen destanlardır. Bir yazar veya şair tarafından yazılır ve sabit bir versiyona sahiptir. Yazar tarafından belirlenen bir anlatıya ve yapıya sahiptirler, değişiklik göstermezler. Edebi bir niteliğe sahiptirler. Belirli bir yazar veya kültüre ait olabilirler. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra 8. ve son sorumuza geçelim. 8. soru. Yapma destanların yazılış nedenleri nelerdir yazınız. Yapma destanlar toplumun kültürel mirasını korumak ve gelecek kuşaklara aktarmak için kullanılır. Sözlü geleneği edebi bir ifadeye aktarmak, Ulusun ve toplumun milli ve kültürel kimliğini güçlendirmek, toplumsal ve normları sonraki nesillere aktarmak, dilin ve kültürün yaygınlaştırılmasını sağlamak. Son sorumuzun cevabını da bu şekilde yazarak yazılı çözümümüzü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.